Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün ikinci açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz sabah güzel bir açılım paylaşmıştık. Şimdi yeniden sizlerle birlikteyiz. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, bizlerle uyumlanabilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup, videolarımı beğenip, açılımlarımı başından sonuna kadar detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Güzel açılımlar, kolektifin en yüksek haline olacak açılımlar yapıyoruz. Almanız gereken her ne mesajınız var ise bazen sizin adınıza uyarıcı mesajlar, bazen aklınızdaki kişiyle ilgili görmediğiniz mesajlar, birçok alanda aslında birçok şifacı bir açılım oluyor bunlar. Sizler bunlara ulaşmış, ücretsiz bir şekilde hem de tamamen ulaşmış oluyorsunuz. Biz de bunlara karşılık olarak sadece güzel bir takibinizi, yorumunuzu, en azından emeğe saygı göstermeyi, beğeni yapmayı unutmayın diye bekliyoruz. Bunları zaten birçok gönül dostum ihmal etmiyor ama en azından unutanlar varsa, bazen biliyorum dalıyorsunuz, unutuyorsunuz ama unutanlar varsa da ihmal etmeyelim. Bunlar bize geri dönüşlerinizdir ve bunlardan ben kendi adıma konuşayım, çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. Harf kesemi aldım. Sizlerle birlikte öncelikle aklınızdaki kişinin adında veya soyadında her zaman olacağı gibi bir harf seçeceğiz. Bu arada biliyorsunuz ki özel danışmanlıklarımızda kampanyamız birkaç gündür vardı. Artık bugün son günü, 15 dakikalık bakımlarımızı sadece 350 TL'ye düşürmüştük. Son saatler, bilginiz olsun. Ondan sonra kampanyamız olmayacak canlar. Evet, harf kesemi aldım. İlk harfim aklınızdaki kişinin adında veya soyadında Edirne'nin E'si. İkinci harfim Bursa'nın B'si. Üçüncü harfim bir Edirne'nin E'si daha. Dördüncü harfim Paris'in P'si. Beşinci harfim Zonguldak'ın Z'si. Altıncı harfim Niğde'nin N'si. Yedinci harfim Diyarbakır'ın D'si ve günün son harfi Trabzon'un T'siydi. Evet canlarım, bugünkü harflerimiz bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki sizlerle bakalım. Aklınızdaki kişi anın enerjilerinde karşınızda olsa sizlere ilk önce diyelim neler söylemek istermiş?
Bana bir şans verir misin? Seni düşünmeden duramıyorum. Sen her zaman benim hayallerimsin. Üzgünüm, senin kıymetini biz beraberken göremedim. Kimse senin gibi değil. Sen olağanüstüsün, sen özelsin dedi. Ve son mesajı birlikte olmamızın zamanı geldi. Sevinebiliriz oldu. Evet, aklındaki kişinin şu anda sana iletmek istediği mesajı bu yöndeydi. Peki bir mi iki mi bir sayı tutalım sizlerle romantik aşk destemizden alalım. Birinci kendini attı bile. Bakalım bugünün aşk mesajı size ne der? Önce bir numara. Der ki aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Bu o olabilir dedi. İkinci aşk mesajın aklını yeni fikirlere açık tut. Ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntüden ve beklentilerinizden farklı olabilir dedi. Yani iki numara işte örnek veriyorum. Ruh eşiniz sizin hayal kurduğunuz, hani hepimizin aklında bir profil vardır hayatımızda olmasını istediğimiz, ilgi duyduğumuz, beğendiğimiz. Der ki aklını yeni fikirlere açık tut. Senin ruh eşin kendi düşündüğün, beğendiğin görüntüden ve beklentilerinden farklı bir insan olabilir dedi. Bilgin olsun. Yani bir insanı işte bana yakışmıyor, benim hayalimdeki insan değil diye yargılamak yerine iki numara onu anlamaya, onu dinlemeye, ondan zihin olarak, düşünce olarak uyuşuyor muyuz diye bakmaya özen göster. Çünkü biliyorsunuz hepimiz için geçerli. Güzellik kavramı, görünüş kavramı gelip geçici durumlardır. Önemli olan kalp güzelliği. Peki aklındaki kişi şu an nasıl bir enerjide diyelim? Denge. Şu an başarılı uzlaşmalara gitmek, dengeye gelmek, sıra dışı bir şeyler yaratmak için kendi fikirlerinle başkalarınkini harmanlamaya çalışıp çözüm bulmaya çalıştığı bir enerji içerisinde diyebilirim. Özellikle ego konusunda sanki birazcık da denge var burada. Bakın egosal yanı, egosal durumlar. Kişi bununla ilgili bir şeyleri hayatında dengeye kurmaya çalışıyor. Çünkü bu ego duygusu kişide bir kapana kısılmışlık yanılgaması, yanılsaması daha doğrusu yaşamasına sebep olmuş. Kişi durumun sorumluluğunu kabul edip mutluluğa giden yolda ilerlemesine yardımcı olacak seçimler yapmak istiyor. Kişinin eğer bağımlılıkları varsa, sağlıksız alışkanlıkları varsa, işte demin de dediğimiz gibi egosal yanları ağır basıyorsa bundan artık kurtulmak için odaklanmaya başladığını savunduğu bir süreci söz konusu. Kişi bazı konularda bazı şeyleri dengeye getirecek, dengeye gelecek, gerçek aşka hürmetinin sonsuz olduğunu, artık samimileşen ilişkilere kucak açmak istediğini, yüreğinden seçimler yapmak istediğini ve bunu Hastalıklı ilişkilerden, hastalıklı düşüncelerden, belki dengeye oturtamadığı, sürekli kendi dünyasında ego savaşı verdiği konulardan uzaklaşmasına birebir iyi geleceğini düşünüyor. Kişi artık aşkının içinde bulunan aşkı doyasıya yaşamak istediği bir enerjide ve tutkularından kendinden emin, harekete geçme konusunda hazır olduğunu savunduğu bir enerjide. Kişinin uzun zamandır yersiz korkuları var. Sürekli en kötüsünü bekleyen, kendi kendine olumsuza iten, kaygının orantısız bir şekilde hatta artmasına izin veren bir yapıdaymış. Bundan dolayı uykusuz geceler geçiriyor, düşüncelerine odaklanamıyor. Hep olumsuzu çağırıyormuş. Şu aralar bu konuda zekice kararlar almaya çalışmak, siyah ve beyazı net görmek, artık kaynaklarını, yapabileceklerini bir noktada akıllıca idrak edebilmek ve düşüncelerine yeniden odaklanıp yeni çözümler üretmeye çalışmak istediği bir enerjisi var. Bu onda bir zafer getirecek. Bu onun akıllı seçimler, akıllı tercihler başarısına başarı katacak, geleceği parlak olacağı adımlar atmasına vesile olacağına inanıyor. Hayallerim gerçek olacak, zor durumlar sona erecek, hayatımda olumlu değişiklikler olacak ve ben de artık çok şükür ki o tünelin ucundaki ışığı görebileceğim dediği bir enerji içerisine girmiş. Zaten zeki ve yetenekli bir insan ama sürekli kontrolcü bir yapısı var. Sürekli düşüncelerini, duygularını, hissiyatlarını, belki de eylemselliklerini bile kontrol altında tutan, hayallerinin peşinde koşmak yerine hep böyle bir baskılayan bir yapıdaymış. Bu da kişinin iş ve özel hayatı arasındaki dengeyi bir türlü kuramamasına, bir türlü bir şeyleri inşa edememesine vesile olmuş. Bundan kaynaklı şimdi kişi işte o tünelin ucundaki ışığı gördüğü için hani artık kendime inanıyorum. Hayallerimi gerçekleştirme yetimi asla hafife almıyorum. Bir şeyi kafaya koyayım, gerçekten yaparım. Hani tuttuğumu koparırım dediği ama bir türlü o iş ve özel hayatını dengeleyemediği için zaten dengeyle açtı, bakın dengeyle kapattı. Egosal yanının ağır olduğu, bazen egosuna yenik düştüğü için bir şeyler olmamış gibi gözüküyor. Kişi şu anın enerjisinde romantik bir şekilde de eskide yaşadığınız anları ve süreçleri de çok fazla düşündüğünü, geçmişte yaşadığınız güzel günlere yeniden dönebilir misiniz? Bu konuda yeteneklerini ve kontrolünü eline almak istediği bir enerji içerisinden de ilerliyor diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin anlık ve güncel enerjilerde durumu bu yöndeydi. Peki sizlerle bir bakalım. Bunlar da karıştı.
Bir bakalım sizlerle aklınızdaki o kişi. İtiraflar diyelim anlık enerjilerde neleri itiraf etmek istiyor şu anda? Aklındaki kişi neleri itiraf etmek istiyor? Şimdi ilk önce şu var canlarım. Eğer aklınızdaki kişi de her şeyi ben bilirim, her şeyin en doğrusunu ben bilirim, ben karar veririm, ben hiç yanılmam, ben hiç hataya düşmem, hata yapmam gibi bir tavrı ve tutumu varsa, vardıysa ya da kişide bir öğrenme enerjisi devreye girmiş. Yani demek ki her şeyi ben bilemezmişim, bilmemeliymişim, her şeyi biliyor sanmışım ama çok bilen çok yanılır derler ya, çok bildiğini sanan çok yanılır derler ya. Bir noktada aklınızdaki kişi böyle bir enerjiye gelmiş. Yani her şeyi ben biliyorum, işte ben doğru düşünürüm, ben yanlış düşünmem, ben yanlış yapmam deyip kişi işte böyle her yaptığını savunan, her doğrusunu kabul eden, işte kendi doğrusunu sadece tek doğru oymuş gibi eğer kabul eden bir yapıdaysa kişi bununla ilgili bir dönüşüm içerisine girmiş. Bakın ilk itirafında bu gözümüze çarpar. Kişiye bu içinde bulunduğu durumu hatta bağımlılık olarak adlandırdığını ve açıkçası yetiştirilme tarzını da buna bağladığını savunuyor. Yani kişi böyle büyütülmüş. İşte sen her şeyi yaparsın, sen her şeyin üstünden geçersin, sen sorun sıkıntı bilmezsin, sen işte her şeyin doğrusunu biliyorsun, hadi yürü bakalım. Böyle yetiştirilmiş. Aileden, geleneklerden bir noktada gördüğü durumun yetiştirilme tarzının bu olduğunu ve bu durumun onda bir bağımlılık yarattığını bakın itiraf ediyor ve diyor ki ben bu konuda yanlış yapmışım. Yani her şeyi bilemezmişim. Ben böyle büyütüldüm. Ben her şeyde pohpohlandım ya da işte her şeyi yapabilirsin bana izlenimi hep sunulmuştu.
Ama bu bende bağımlılık yarattığı için kendimi değiştiriyorum. Benimle her şey yeniden var mısın dediği bir itirafı var ve bu konudan kendisinin de yavaş yavaş rahatsız olmaya başladığını savunduğu bir itirafçı diyebiliriz. İkinci itiraf ettiği konu yanlışa, hataya meyilli. Çok fazla meyillenmiş. Yalan olabilir, aldatmaya olabilir, ihanete olabilir, cinselliği olabilir, paraya olabilir, üçüncü kişilere olabilir. Hikayenize göre alın. Kişi bunlardan birine ya da birden fazlasına belki bağımlılığı var. Yani koparamıyor, şeytanı uyuyor, hataya düşüyor, vazgeçemiyor olduğunu, vazgeçemediğini ama artık demin de söyledik ya, yolundaki ışığı, tünelin sonundaki o ışık aydınlığa kavuşmuş. Kişi artık o yolundaki ışığı görmeye başladığını ve ışığına ışık katanın da siz olduğunuzu, kişi siz varsanız, siz değer veriyor, önemsiyor iseniz onu yücelttiğinizde, onun yüceldiğine inandığı bir süreci de üzerinde hakim diyebilirim. Yani beni yücelten sensin, bana iyi gelen sensin, bana artı yönlerimi gösteren sensin, ışığıma ışık katan sensin. Hatalar yaptığım doğrudur, yanlışlar yaptığım doğrudur ama bir noktada senden yine vazgeçemiyorum ve benim yolumdaki ışık, yolumu aydınlatan ışık sensin dediği bir itirafı da var. Bir diğer itirafı sürekli açgözlülük enerjisi, sürekli ben dediği, bana verilsin, bana sunulsun dediği, açgözlü davrandığı ve açık konuşmak gerekirse sizin de sürekli onu beslediğiniz. Yani her beklentisi karşılanmış, her dediğini belki yapmışsınız, her söylenene belki okey demişsiniz. Yani bir şekilde onu her türlü idare edip ölçüp biçmiş, tartmış olabilirsiniz. Kişi artık bu açgözlülükleri de bir kenara bırakmak istediğini, bu açgözlülüklerinde onu bir sürekli ikilemlere düşürdüğünü, ona sürekli yanlış yapmaya müsait bir karakter haline getirdiğini ve bu açgözlülük işte diyoruz ya karmiye çevirir. Evet, karmik yaşadığını, karmik bir olay döngü içerisine girdiğini söyler. Yani bir şey veriyorsunuz, bunun karşılığını hepiniz için bakın alamıyorsanız kişi kendi dünyasına karmik çeker. Yapmayın. Ne görüyorsanız onu verin. Ne veriyorsanız onun karşılığını almasını bilin. Hep fedakar olmayı, hep verici olmayı veya hep alıcı olmayı aynı şekilde beklemeyin. Karşılığını da verin. Vermediği takdirde işte böyle karmikler yaşanır. Mesela ben de boşa demiyorum. Takip edin, abone olun. Neden? Emeğe vermiyorsun. Alıyorsun, bak karşılığı yok. Ne oldu? Karmik döngüme girdin. İster istemez bunu yaptın. Bir şeyin karşılığını alıyorsanız, nasıl ekmek alıyorsak para vermek borçsa, Onu vermemiz gerekiyorsa hayatta her konuda bir şey alıyorsak, bir şeyden faydalanıyorsak, bir şeyi istiyorsak onun karşılığını da vermeliyiz. Keza bu denge alma verme dengesi işte hayatımızda bu çok önemli. Bunu yapmamış ve bu durum onun hep ikilemler yaşamasına, karmik içerisinde yaşamasına, tekrar tekrar aynı şeyleri, aynı döngüleri yaşamasına vesile oluyor. İtiraf ettiği konu bu konuda bir uyanışa geçtiği de var. Bir diğer itirafçı konusu sizin erdemliğiniz, sizin anlayışınız ve bu anlayışın altında sürekli kendinin eziliyor oluşu. Kendisinin her şeyi ben bilirim deyip de siz tamam sen biliyorsan doğrudur, sen nasıl istiyorsan öyle olsun deyip de onu bir noktada idare etmiş olabilirsiniz. Yanlışlarına rağmen susmuş olabilirsiniz. Bir noktada ona ciddi erdemlikler ve ciddi anlayışlar göstermiş olabilirsiniz. İtiraf ettiği konulardan biri budur ki anlayışın altında ben gerçekten senin eziliyorum. Hayallerim hep olumsuz bile odaklıyken sen bana iyi gelendin dediği bir süreci var. Ve son itirafına baktığımızda işe, güce, kariyere, yani neyle meşgulse, okuyorsa eğitim hayatı, çalışıyorsa iş hayatı. Kişi içinde bulunduğu, meşgul olduğu alan veya alanlarla ilgili çok fazla emekler ve savaşlar verdiğini, bir noktada bu alanlara şu aralar özellikle çok da fazla, daha fazla zaman ayırdığını veya daha fazla özen göstermesi gerektiğine inandığı bir döngüsü var. Bu yüzden sürekli kendiyle ilgili ödün vermiş. Size vermesi gereken ödünü ya ailesine ya da işte içinde bulunduğu, meşgale olduğu hayat, alan neyse bunlara verdiğini ve size karşı aslında gereken ödün ve gereken ilgi, ilişki, süreç içerisinde gösterilemediğini ve bu durumda itiraf ediyorum ki evet sana özen gösteremedim ya, sana gerçekten sahiplenici duygularla işte düşüncelerle gelemedim ya, kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum dediği bir döngüsü de itiraflar arasında şu anda var. Evet, aklınızdaki kişinin anlık ve güncel itiraflarında durumlar buydu. Bu akşam sizlerle 22.00'da anlık olarak duygu ve düşüncelerine bakacağız. Yarın da inşallah size dair aldığı kararlar, son kararları şöyle birlikte değerlendirmiş oluruz. Evet, 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım. Bir de sizlere melek mesajı seçelim. Bakalım melekleriniz ne diyecek? 1 numaram, 2 numaram ve 3 numara. Her zaman söylüyorum, eğer ki bir sayı tutamıyorsanız üçünü de dinleyerek hangisi o an sizlere yakın geliyorsa onu da kabul edebilirsiniz. 1 numara melek mesajım bağımsız ol dedi. Bağımsızlığın gücün ve başarının temelidir dedi. 2 numara melek mesajın su cisimleri. Gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir dedi. Ve 3 numara yine hemen hemen aynı, dışarı çık dedi. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve hava al dedi. Aslında dışarı çık, gücünü toplamak için su kenarında zaman geçir ve bağımsızlığını ilan et. Bağımsızlık senin gücün ve başarının temelidir dedi. Evet, ne diyoruz? O halde bizler de bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım canlar. 22.00'da hepinizi tekrar bekliyorum. Kampanyamız için dediğim gibi son saatler 15 dakikalık bakımlarımızda randevu oluşturmak için yorumlarda sabitli bulacağınız WhatsApp numaramızdan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.